Merhabalar, bu sunumumuzda e, çoklu ortamda öğrenmenin bilişsel kuramının e, ilk ilke kümesindeki tutarlılık ilkesini inceleyeceğiz. E, bu ilke konu dışı işlemleri azaltma ilke kümesi olarak ele alınacak. Bunun içinde gördüğünüz gibi beş tane ilkemiz olacak. Ardından temel süreçleri yönetme ve üretici süreçleri geliştirme ilkelerine doğru yol alacağız. Sunuma basit bir soruyla başlayabiliriz. Ee, sizce kısık sesli bir müzikle birlikte çalışmak daha verimli midir? Ee, bu soru aslında tamamen tutarlılık ilkesinin e, çalışmasıyla ilgili. O yüzden bu soruyu yanıtlamama gerek yok. E, sunumun içinde bu sorunun yanıtını kendiniz bulabileceksiniz. Peki bir sunum geliştirdiğimizi ve bu sunumda uçak motorlarının çalışma prensiplerini öğretmeye çalıştığımızı varsayalım. E, bu slaytın üzerinde e, uçakların e, uçak gemilerine iniş ve kalkışlarıyla ilgili e, kazaların bulunduğu biraz e, komik, arkada e, müzik işleyen bir e, video var. E, bunu kullanıp kullanmama kararı tamamen sizin öğrenmeyi nasıl ele aldığınızla ilgili. Çoklu ortamdan öğrenmeyi nasıl kavramsallaştırdığınızla ilgili. Ee, yine bu sorunun yanıtını da vermiyorum. Ee, süreç içinde, sunum içinde siz bu sorunun yanıtını bulabileceksiniz. Peki tutarlılık ilkesi ne diyor? Tutarlılık ilkesi öğrenmeye katkısı olmayan materyallerin çoklu ortam sunumu dışında bırakılmasını öneriyor. E, tutarlılık ilkesine göre ne kadar ilginç olursa olsun e, sözcükler ve görseller, sözeller ve görseller eğer öğrenmeye yani e, şema üretimine katkıda bulunmuyorsa bu durumda sunumun dışında bırakılmalı. Ee, aynı şekilde aslında ilk sorumun cevabını da burada vermiş oluyorum. İlginç de olsa, e, öğreneni motive edeceğinizi düşünüyor olsanız bile eğer ilgisiz sesleri ve müzikleri sunum dışında bırakırsanız e, yine öğrenmenin artacağını öneriyor. Tutarlılık ilkesinin kuramsal dayanağı şu: konu dışı materyaller bilişsel sistemdeki kaynaklar için yarışıyor. Aslında siz sonuçta e, bir sunuma koyduğunuz her uyaran bilişsel sisteme giriyor ve burada hatırladığınız gibi seçme, organize etme ve bütünleştirme süreçlerine dahil olmaya çalışıyor.
Eğer siz konu dışında öğrenmeye, yani oluşturulacak olan nihai şemaya herhangi bir şekilde katkısı bulunmayan bir materyali eğer e, sunumunuza eklerseniz bu durumda bu e, içerikler bilişsel sistemdeki kaynakların israfına neden oluyor. E, çalışan bellek kapasitesi ve dikkat e, bu seçme, organize etme ve bütünleştirme süreçlerinde oldukça önemli olduğu için e, çok değerli bilişsel kaynakların israfı nedeniyle öğrenme geriye gidiyor. Ne olabilir derseniz, e, eklediğiniz art alan müziği e, dikkati kendi üzerine çekerek örneğin materyalin içindeki e, bilgilerin organize edilmesini engelleyebilir ya da sizin çok ilgi çekici olarak bulduğunuz ama konuyla çok da e, ilgili olmayan e, bir içerik üretilecek olan nihai şemaya yanlışlıkla dahil edilmeye çalışılabilir. E, bu bütünleştirme işlemini de e, içine alacak şekilde e, bu ekstra aslında öğrenmeye katkısı olmayan değersiz bilgiler e, bilişsel sistemdeki kaynakları sömüreceği için öğrenmeyi geri götürebilir. E, Mayer kitabında bu e, tutarlılık ilkesiyle ilgili yaptığı on dört çalışmanın on üçünde kısa ve öz sunumları inceleyen öğrenenlerin, kısa ve öz şu demek tamamen e, öğrenilmesi gereken içerikleri tutan sunum, öz sunum. Yani hiçbir şekilde konu dışı materyal içermeyen sunum, e, öz sunum e, olarak ele alınıyor. on dört çalışmanın on üçünde kısa ve öz sunumları inceleyen öğrencilerin e, öz olmayan, yani ilgisiz materyaller de içeren sunumları içeren öğrencilere oranla daha iyi sonuçlar aldıklarını görmüş. Tutarlılık ilkesi özellikle iki noktada çok önemli. Bunların ilki daha önceki sunumlardan öğrendiklerinize göre tahmin edebileceğiniz gibi çalışan bellek kapasitesi çok düşük olan öğrenenlerde doğal olarak bilişsel kapasite düşük olacağı için tutarlılık ilkesi çok daha önemli hale geliyor. İkincisi ise çoklu ortamla ilgili ilkelerin tümünde çok önemli bir kavram var: alan bilgisi. Eğer e, alan bilgisi yüksek bir öğrenenle çalışılıyorsa e, bu durumda çoğu ilke aslında e, çok da önemli şeyler sunmayabiliyor. Bunun nedeni şu, alan bilgisi e, hatırlayacaksınız aslında e, öğrenende şemaların bulunduğu anlamına geliyor.
Ve bizim bilişsel sistemimiz şemaları çalıştırırken, şemalar üzerinde çalışırken neredeyse e, kuramsal olarak tabii ki e, hiç e, bilişsel çaba harcamıyor. Bu nedenle konu alan bilgisi yüksek olan öğrenenler zaten e, sizin sunduğunuz materyallerdeki önemli içerikleri seçebiliyor ve önemsizleri ayırt edebiliyor. Bu nedenle alan bilgisi yüksek olan öğrenenlerle çalışırken tutarlılık çok önemli değil. Ama aksine eğer alan bilgisi çok düşük bir öğrenen grubuyla çalışılıyorsa, örneğin şöyle diyelim, bir e, mesleki eğitim kursu ve oksijen kaynağı ile ilgili mesela e, hiçbir şey bilmeyen bir grup öğrenciyle çalışıyorsunuz. E, alan bilgileri hiç olmadığı için tüm kavramlar bu öğrenen grubuna yeni tanıtıldığı için bu durumda e, tutarlılık ilkesine dikkat etmek özellikle önem kazanıyor. Peki şöyle bir örnek verelim. Sağ tarafta bir çoklu ortam sunumumuz var ve bu çoklu ortam sunumunda e, gördüğünüz gibi bir ses de çıkarılıyor. Bu sesi durdurabiliriz. Elektrik sesi koymuştum. E, bu çoklu ortam sunumunun amacı e, işlemcilerin üzerindeki e, bellek kontrolcülerinin ne işe yaradığını anlatmak. Merkezi işlem birimi ve bellek denetleyicisi arasındaki e, iletişimin e, geçtiği adres yolunu anlatmak. Bu tür bir sunumda e, az önce göstermiş olduğum, dinletmiş olduğum elektrik sesleri ya da e, buradaki e, temel aldığımız, örnek verdiğimiz işlemci Core i yedi ailesinin e, adres yollarının yüz doksan iki bit genişliğinde olduğu bilgisi sizce gerekli mi? Sizin de tahmin ettiğiniz gibi e, burada iki tane tutarlılık ilkesine aykırı örnek var. E, arkadaki elektrik seslerinin bu konunun, bu içeriğin öğrenilmesine hiçbir katkısı yok öncelikle. Bunların kesinlikle bu sunumda bulunmaması gerekiyor. Ayrıca e, biz bu sunumda Core i yedi ailesinin, e, işlemci ailesinin özelliklerini öğretmeye çalışmadığımız için, biz aslen adres yolunun ne iş yaptığını öğretmeye çalıştığımız için e, buradaki Core i yedi ailesi işlemcilerin adres yolu genişliğini bildirmemizde de herhangi bir gerek yok. Bunların ikisi de her ne kadar e, ilgi çekici ya da dikkat çekici bulunuyor olsa bile e, bu sunumda bulunmaması gereken tutarlılık ilkesinin tersine eklenmiş olan içerikler.
Bu tür içeriklere seductive details, yani çekici detaylar deniyor. Çekici detaylar öğrenme hedefleriyle, yani kazanımla doğrudan ilgisi olmayan fakat e, tasarımcının öğrenenin ilgisini çekeceğini e, düşündüğü ekstra materyalleri işaret ediyor. Peki sunumlarımıza çekici detay eklemeli miyiz? Yani seductive detail içeren sunumlar e, daha başarılı olabilir mi? Burada aslında biraz e, duyusal bir bakış, bakış açısı var. E, arousal teori, yani uyarım kuramı materyallere çekici detay eklenmesi gerektiğini öneriyor. E, buna göre öğrenen materyali ilginç bulduğunda, yani kendisini e, materyalin ilginç olduğunu işaret eden ekstra detaylar gözlemlediğinde e, materyale yönelik e, duyusal olarak bir e, uyarım gerçekleşiyor ve materyali öğrenme ihtiyacı hissediyor. E, bu sayede duyusal öğeler işin içine katarak bilişsel öğelerin harekete geçirilebileceği düşünülüyor. Fakat uyarım kuramının önemli bir problemi var. Öğrenmeyi bilgi transferi olarak gören bir kuram. Bu aslında davranışçı yaklaşımın bir önermesi. Davranışçı yaklaşımı temel alan bir kuram. Ee, yani biz materyalimizde ne kadar fazla bilgi e, verirsek ve bunları ne kadar ilginç bir şekilde sunabilirsek o kadar bu transferin iyi gerçekleşebileceğini öneren bir kuram. E, fakat daha önceki sunumlarımızdan da hatırlayacaksınız. Biz e, öğrenmeyi e, pasif değil, öğrenenin oldukça aktif olduğu bir süreç olarak ele almıştık. E, hatta bu süreçte seçme, organize etme ve bütünleştirme adında e, üç başlık altında çok e, değerli aktif işlemlerin olduğunu göstermiştik. E, Dewey'in e, önemli bir önermesi var. İçeriği ilginçleştirmeye çalışmak konuyu daha ilginç kılmıyor. Siz ne kadar ilginç bir materyal oluşturabileceğinizi düşünseniz de konunun kendisi daha ilginç hale gelmiyor öğrenen için. Bilişsel ilgi çok daha önemli bir kavram. Bilişsel ilgi e, şu anlama geliyor. Sizin de ilgi duyduğunuz bazı konular vardır. Örneğin arabalara ilgi duyuyorsanız arabalarla ilgili bir içerik gördüğünüzde buna doğrudan yönelirsiniz. Zaten bu e, içeriği öğrenmenin kendisinden zevk alırsınız. Yani materyalin ilginç kılınması ile e, oluşturulmaya çalışan ilgi aslında çok da başarılı olamayacak demek oluyor bu. Çünkü konunun kendisini öğrenen için ilginç kılma ihtimali yok. Ee, öğrenenin konunun kendisine bilişsel ilgi duyması burada önemli.
Bu nedenle hazırlanacak olan içeriklerin e, çok öz bir şekilde sağlanması ve öğrenenin aktif süreçlerini yönlendirecek biçimde olması gerekiyor. Ekstra detaylar eklemek seçme, organize etme ve bütünleştirme işlemlerine maalesef engel olabiliyor. Araştırmalar da zaten bunu göstermiş. Çekici detay eklemek öğrenmeyi ya engelliyor ya da en azından daha ileriye götürmüyor. Çünkü bilişsel kaynakları sömürdüğünden bahsetmiştik. Ee, bazı durumlarda, bazı çalışmalarda öğrenenlerin çekici detayları, yani seductive detail'leri asıl içerikten daha iyi hatırlayabildiğini göstermiş. Ee, örneğin uçak motorlarının çalışmasını anlattığınız bir sunumda işte pistonlarla ilgili bir anekdot eklediğinizde bu anekdot hatırlanabiliyor ama pistonların görevleri hatırlanamayabiliyor. Bu önemli bir sorun. Ee, aynı şekilde göz izleme e, çalışmalarında düşük çalışan bellek kapasitesine sahip bireylerin çekici detaylara çok daha fazla takıldığı gösterilmiş. Yani öğrenmeyi geri götüreceği neredeyse kesin. Peki ilgi çekici detay olarak ses eklememiz e, bizde herhangi bir başarı sağlar mı? E, hatırlayacak olursanız temel modelimizde bilişsel sistemimizi iki kanal, sözel ve görsel kanalların e, üzerinde anlatmıştık ve bunların kapasitelerinin de sınırlı olduğunu belirtmiştik. Sözel ya da görsel olsun herhangi bir ilgi çekici detay bilişsel kaynakları tüketme kapasitesine sahip. Bu nedenle art alan müziği ya da çevresel sesler gibi detayların öğrenmeyi olumsuz etkilediği zaten gösterilmiş araştırmalarda. Peki daha az içerik, daha az e, detay sunmak daha iyi olabilir mi? Gereksiz ses, sözel ve görsellerin eklenmesi öğrenmeyi olumsuz etkiliyor. Bu araştırmalarca gösterilmiş. E, peki bunun yerine biz e, çoklu ortam sunumunda uzun uzun açıklamalar yerine daha öz, oldukça öz manşetler kullanabilir miyiz? Kısa özetler vererek öğrenmeyi sağlayabilir miyiz? Ee, bir süreçteki, örneğin bir jet motorunun çalışması gibi bir süreçteki neden sonuç ilişkilerini özetleyen kısa bir manşet kullanırsak, kısa bir özet kullanırsak öğrenme nasıl etkilenir? E, Mayer bu konuya less is more diyor. Yani daha az içerikle daha iyi öğrenmenin sağlanabileceğini söylüyor. söylüyor. E, araştırmaları da bunu destekler nitelikte. Burada çok önemli bir kavram var. E, örneğin jet motorunun çalışmasındaki basamaklardan herhangi biri atlanmadığı sürece, yani önemli detaylar, e, bilgiler sunumun dışında tutulmadığı sürece öğrenenler kısa özetlerden çok daha iyi öğrenebiliyorlar. E, tasarımcının yapması gereken bu durumda materyaldeki içerikleri değerlendirmek, neden sonuç ilişkilerinin anlaşılmasına hizmet etmeyecek bütün detayları da e, sunumun dışına çıkarmak. E, bu nedenle e, başarılı bir çoklu ortam sunumunun aslında e, en baştaki e, etmenlerinden biri tasarımcının konu alanı bilgisi. E, konu alanı bilgisi ne kadar yüksekse tasarımcının e, ilgi çekici detay olarak değerlendirilebilecek bütün içerikleri süzme ihtimali o kadar yüksek. E, yani çok iyi, özlü bir sunum ancak yüksek konu alanı bilginiz varsa hazırlanabilecek bir şey. Sonuç olarak e, biraz amiyane bir tabir ama e, bir çoklu ortam sunumunun janjanlı olmasına gerek yok. Sadece gerekli olan içeriklerin anlamlı bir bütünlük oluşturacak şekilde sunulması yeterli.